Niye bağırıyorsunuz siz de?
Ama yarım saat gitti bu konuya. Ben 15 saat yoldan geldim.
Siz nereden geldiniz?
15 saatlik yoldan.
Seda abla sen ne diyorsun ya? Ben de bu benim ağzımdan çıkacak her söz bombada.
Burada nasıl yaşıyorsunuz? Niçin burayı temizlemek ve
Çok şükür yarabbim.
Ne anladın? Ne anladın? Yürümedim, ne anladın?
Erkek adam dans etmez. Olduğu yerde baba hareketler belli.
Dağ başında soğuk varmış geçir.
Abi Türk kahvesi yapayım içelim, manyak mısınız?
Hepinizden çok ben çalıştım. Hepinizden çok.
I'm just a girl.
Hep beraber.
No, I don't think you understand. I'm obsessed.
Nasıl yapacağız abla onu be?
Ben ne anlatıyorum be abla, gözünü seveyim be abi.
Canıma susadım. Beni canıma susattınız. Beni canıma susattınız.
Niye?
Öyle. Öyle.